Yazılımda her zaman bir konuyu, bir konsepti en iyi anlamamızın yolu kendi kodumuzu yazarken bir problemle karşılaşıp bu işi yapmak çok zor, kesin bu işi daha kolay yapmanın bir yolu vardır diyebilmek. O problemi zaten kendi kendinize keşfetmemiz, o problem için oluşturulmuş teknik konsepti anlamamıza çok yardımcı olacaktır. O yüzden şimdi Smart Pointer anlatmak yerine bu videoda Memory Leak örnekleri göstermek istiyorum. Memory Leak denen şeyi kesin duymuşsunuzdur. High Level Managed Environment dilleri C# veya Java'yı duymuşsunuzdur. Bu diller Memory Leak önüne büyük oranda geçebiliyor. Ancak C++'da allocate ettiğimiz pointerlardan her zaman biz sorumluyuz. Allocate ettiysek deallocate de etmek zorundayız. Şimdi nasıl allocate ve deallocate yapıyorduk, hemen hızlıca tekrardan hatırlayalım. P adındaki integer pointer'ımızı heap belleğinde allocate ettik. Dereference edip değerini değiştirdik. İşimiz bittiğinde en son manuel olarak delete kelimesiyle değişkeni deallocate ettik. Şimdi projeyi çalıştırıyorum ve sıkıntısız çalışması gerek. Delete'i çağırarak p değişkenini deallocate etmek çok basit görünüyor. Ama aslında hiç de bu kadar basit değil. Proje yazdığımızda her zaman bir şekilde er ya da geç deallocate etmeyi unutuyoruz ve proje karmaşıklaştıkça gözden kaçırmamız da bir o kadar hızlı oluyor. Deallocate etmediğiniz zaman gereksiz yere RAM'de uygulamayı işletim sistemimizde kapatmadığımız sürece sonsuza kadar tutuluyor. Şimdi memory leak örneklerimizle başlayalım. Burada yazdığım kaynak kodlarını açıklamada verdiğim Markdown dosyasından okuyabilirsiniz. Şimdi main fonksiyonunun ilk satırından okumaya başlayalım. Birinci örneğimizle başlıyoruz. F11 ile fonksiyonumuzun içerisine giriyorum. 100 elemanlı bir integer array'e pointer ile pointlemek için bunu allocate ettik. Diyelim buradaki boş satırda bir ton işlem yaptım. Şimdi işimi bitirdim ve fonksiyondan çıktım. Evet, uygulama sorunsuz bir şekilde çalışmaya devam ediyor. Evet, geçmiş olsun, proje normal çalışmaya devam edecek. Ancak bizim burada yazdığımız 1000 elemanlı integer uygulama kapanana kadar sonsuza kadar RAM'de tutulacak. Ve fonksiyon bittiğine göre artık bu değişkene geri erişmemiz de imkansız. Şimdi üstü çizgili olan kısma geldim. Ctrl Alt Code ile bu pencereyi açıyorum. Bakın, clang tidy yani bizim CLion ile birlikte otomatik gelen statik analiz aracı direkt memory leak problemini buldu ve bize bildirdi. Ama karmaşık işlemlerde memory leak bulunamayabilir. Bu problemi çözmek için ne yapmamız gerekiyordu? Buraya delete yazdıktan sonra numbers dememiz lazım. Şimdi memory leak problemini canlı kanlı bir şekilde göstermek istiyorum. İlk fonksiyona breakpoint koydum ve uygulamayı başlatıyorum. Fonksiyonun içerisine giriyorum. Numbers değişkenini integer'la allocate ettik. Numbers değişkenine pointer'la giriyorum. Numbers'a sağ tıklayıp Show in Memory View seçeneğine tıklıyorum. View penceresine bakın. Allocate ettiğimiz memory adresine geldik. Debugger bizim için sağ olsun bu memory adresinin allocate ettiği kısmı turuncu ile işaretledi. Hatırlayın, integer 4 byte. O yüzden burada 4 byte'lık yeri işaretledi.
Konumuz byte, pointer veya memory mantığı olmadığı için buraları geçiyorum. Sonraki satırda işaretlediği pointer'daki değeri 1 ile değiştiriyorum. Ve gördüğünüz gibi dd yazan kısım silindi, artık 1 oldu. Yani bizim bu memory adresinde allocate ettiğimiz değer 1. Şimdi fonksiyonun en sonuna geldik. Normal F10'la geçiyorum. Fonksiyonun içerisinde lokal olarak tanımladığımız pointer'ı fonksiyon bittiği için artık erişemiyoruz. Altta memory view penceresinde görüyorsunuz, hala duruyor. Bu memory adresine artık erişemediğimiz için bu değeri ne kullanabiliyoruz ne deallocate edebiliyoruz. Artık buraya erişmemiz imkansız. Devam edelim. Yine aynı fonksiyonu burada çağırıyorum. F11'de içerisine giriyorum. Yeniden heap'te integer'ı allocate ettik. Numbers'ın üzerine gelip buradan show in memory diyorum. Farklı bir memory adresine gittik. Şimdi bunun da değerini yine aynı şekilde değiştirdim. Devam ediyorum. Bakın, yine fonksiyon bitince buna ne erişebiliyoruz ne silebiliyoruz. Memory view'de gördüğümüz gibi kabak gibi ortada kaldı. Uygulama bitene kadar orada sonsuza kadar kalacak. En son uygulama kapanınca işletim sistemi kendisi ne kadar bu uygulamanın allocate ettiği değişken varsa deallocate edecek. Bu sorunun ne kadar ciddi olduğunu daha iyi anladığınızı düşünüyorum. Şu an sadece 4 byte'lık integer allocate ediyoruz. Bu sayı daha da büyük olabilirdi. Şimdi daha büyük bir objeden örnek gösteriyorum. Auto pointer string eşittir new std string. Buraya selam diyelim mesela. Buraya bir breakpoint koyuyorum. Debugger'da çalıştırıyorum. String'in içerisine show in memory address diyorum. View seçeneğini tıklıyorum. Burada turuncu ile gösterilen kısım bu objenin tuttuğu yer. Mesela diyelim array tutuyoruz. Bir array'in içerisinde diyelim 10.000 eleman olsun. Ve her eleman integer olsun. Bu sefer integer 4 byte olduğuna göre 10.000 çarpı 4 40.000 byte'lık yer tutmuş olacaktı. Bu sorunun bu kadar ciddi olduğunu daha iyi anladığınızı düşünüyorum. Kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi ikinci örneğimizde devam edelim. Try, catch ve exception handling'in ne olduğunu bildiğinizi varsayıyorum. Eğer ben try içerisinde herhangi bir exception alırsam bu exception direkt beni catch satırına götürecek ve buradaki satırlar çalışacak. Şimdi F11 ile ikinci örneğimize başlıyorum. Yine integer array'ine işaretlenecek pointer allocate ediyorum. Şimdi process data adındaki fonksiyonu çağırıyoruz. İçine girdim. Diyelim burada çok karmaşık işlemler yaptık ve işlemlerin sonucunda std runtime error throw ediyoruz. F10'la içine giriyorum. Bakın, beni anında catch'in içerisine attı. Çünkü biz burada try catch yapıyoruz, değil mi? Şimdi catch'in içerisindeki satırlar çalıştı ve uygulama devam ediyor. Şimdi ikinci örneğimin tekrar içerisine giriyorum. Process data'yı çağırdıktan sonra zaten data'yı delete etmesi gerektiğini yazmışım. Ancak burada process data fonksiyonunun içerisinde exception throw edildiği için direkt catch'in içerisine girdi ve böylece bizim satırımız çalışmadı. Tekrardan bu örneği göstermek istiyorum çünkü çok önemli.
Yine bad example içerisine giriyoruz. Process data çağrılacak. Bakın, buraya bir breakpoint koyuyorum ve atladı. O fonksiyonu direkt girmedi. Bu gösterdiğim ikinci örnek son derece sinsi memory leak örneklerinden bir tanesi. Şimdi üçüncü örneğimize geldim. Bu satır direkt uygulamayı bozacağı için komut satırını almıştım. Geri komut satırını silip breakpoint koyuyorum. F11 ile içine giriyorum. Pointer'ımızı diğer örneklerde nasıl yaptıysak yine aynı allocate ettik. Bu sefer yanlışlıkla iki kere delete yapıyoruz. Ve ikinci kez delete yaptığımız için programımız crashleniyor. F5'e basarsam uygulama crash edilir edilmez direkt Microsoft'un kendi penceresinden bize bu hatayı söylüyor. İki kere delete yaptığımız çok bariz görünüyor. Ama projelerde karmaşık if bloklarının içine girince ne zaman if bloğu true ya da false döndürecek tahmin edemiyoruz. Sonra if içerisine girince bir de orada delete yapıyoruz. Fonksiyonun en sonunda zaten otomatik delete yaptığımız için iki kere delete yapıyoruz. Dördüncü örneğime geldim. Integer pointer döndürecek bir fonksiyon çağırıyoruz. F11 ile içine giriyorum. Burada rastgele bir pointer değişkenini heap'e initialize ediyoruz. Daha sonra biz farkında olmadan yanlışlıkla objeyi bir şekilde delete ile deallocate ediyoruz. Ama biz bunun farkında değiliz. Hiç farkında olmadan objemizi delete ettikten sonra bu objeyi return ediyoruz. Ve fonksiyonun döndürdüğü pointer yeni oluşturacağımız pointer'e eşitleniyor. İşin daha da kötüsü, eğer debugger'la ben objemi incelemeye çalışırsam debugger delete yaptığımızı bilmiyor bile. Hala içerisinde bir şeyler var zannediyor. Daha hala objenin memory adresinde silindiğini bilmiyor. Eğer bu çoktan delete edilmiş pointer'ımızı kullanırsam o zaman undefined behavior oluyor. Undefined behavior kısaca ne olacağı, ne yapacağı belli olmayan davranış demek. Şu an print yaptığımda bende eksi 572 ile başlayan bir sayı print yaptı. Bu Clang Compiler için deallocate edilmiş veya artık var olmayan memory adresini işaretlemesi demek. İleride göstereceğim sanitizer'lar tarafından fark edilmesi için özel olarak bu değer verilmiş. Ancak verilmeyebilirdi. Çünkü şu an yaptığımız hata undefined behavior. Yani tamamen rastgele bir sayı da görebilirdik. Hiçbir şey çıkmayabilirdi. Proje bir anda kapanabilirdi. Karma karışık projeler yazdıkça undefined behavior kaynaklı hatalardan alacağınız sonuçlar da çok farklı görünecek. O yüzden bu örnek için ne yapmamız lazım? Delete edilmiş bu pointer'a ne olursa olsun kullanmamamız lazım. Ancak söylemesi kolay, uygulaması ise çok zor. Şu an gösterdiklerim çok bariz ve kısa örneklerde anlamsız görünebilir. Ancak rastgele binlerce satırlık bir proje yazmaya çalışın. Kesin olarak burada bahsettiğim hataları yaşayacağınızı garanti ediyorum. Şimdi 5. örneğimizle devam edelim. Bir integer pointer initialize ettik. Daha sonra bu objeyi initialize etmek için bu data'yı bunun içerisine verdik. F11 ile içerisine giriyorum. Bir integer pointer member değişkenimiz var. Constructor'da verilen argümanla data member değişkenimizi eşitliyoruz. Destructor'da ise buradaki data'yı deallocate ediyoruz. Her şey ne kadar da basit, minik, tatlış ve normal görünüyor, değil mi? Şimdi örneğimize geri dönüyorum. Şimdi F10 ile devam ediyorum.
Aynı objeden bir tane daha oluşturmak için eşittir işaretiyle aynı objeyi veriyorum. Move ve copy konseptlerini anlamak için kartlarda çıkan videoya gidebilirsiniz. Şimdi süslü parantezimden çıkacağım. Scope'dan çıktığımız zaman lokal değişkenler otomatik olarak deallocate edilir. Şu an buradaki integer pointer'ımız heap'te olduğu için otomatik deallocate edilmeyecek. Ancak buradaki obj değişkeni ve obj2 görüyorsunuz stack içerisinde allocate edilmiş. O yüzden bu scope'dan çıktığımızda, yani bu parantezden çıktığımızda bu iki objenin de deallocate edilmesi gerekiyor. F11'e bastığım gibi bakın buraya geldik. Stack frame'den tekrardan bakarsam şu an bu parantezin içerisindeyiz. Bu parantez de bizi buraya getirdi. Şimdi buradan delete ile data'yı deallocate ediyoruz. Gayet normal. Şimdi devam ediyorum. Devam ediyorum derken buradan bu satıra geçmek yerine beni tekrardan bu satıra getirdi. Ama ben zaten data'yı deallocate etmiştim. Şimdi bir daha çağırırsam az önce bir kere delete yapmıştık. Şimdi ikinci kez delete yapmaya çalışıyoruz. Buradan da F5'e basıyorum ve şimdi hata mesajımızı alıyorum. Problemimizin ne olduğunu biliyoruz. Objemizin sahibi kim belli değil. Aynı memory adresinde point yapan iki farklı obje var ve scope bittiğinde, yani süslü parantezin sonuna gelince ikisi de destructor'a çağırdı. Ve aynı objeyi iki kere delete yapmaya çalıştığımız için sorun yaşadık. Problemimizi anlamamızın bir diğer yolu da stack trace'e bakmak. Bir exception aldığımızda veya assert fail olduğu zaman her zaman debug olarak çalıştırdığımız zaman buradaki stack trace'e bakmamız lazım. En son şuradaki DLL kısmından assert fail yapmıştı. Oraya giremiyoruz çünkü debugger'a o dosyaları vermedik. Şimdi bizim sahip olduğumuz en son yer burası. En son burada hata aldığımızı biliyoruz. Bir altına inersek bu satıra geliyoruz. Yani bu satır burayı çağırmış. Bu da şu an bizim sahip olmadığımız assert kısmını çağırmış. Bu stack trace ise, yani bu satırda ondan sonra buradaki DLL kısmını çağırmış. Bu stack trace okuyarak da hatalarımızı kolaylıkla çözebiliriz. Şimdi 6. örneğe geçeceğim ama geçmeden önce 5. örneğimizi komut satırına alarak çağrılmasını önlemek istiyorum. Çünkü eğer çağırırsak anında hata alıyoruz. Şimdi 6. örnekle devam edebiliriz. Bir önceki örnekte objenin aynısını pointer olarak initialize edip vektör pointer'ına iki kere verdim. Fonksiyonumuzun içerisine girerim. Bir önceki örnekte oluşturduğumuz class'ın aynısını alıyoruz. Bu objeyi heap'te allocate edip bir pointer'a veriyoruz. Şimdi bu objenin pointer'ını vektör içerisine verdim. Daha sonra bu shared data'yı owner'ın içerisine pushback ile ekliyorum. Birinci elemanımız eklendi. Bir daha ekleyelim. İkinci elemanımız da eklendi. Süslü paranteze kadar geldim. Şimdi size şu soruyu sormak istiyorum. Bu shared data'yı ya da sıfırıncı ya da birinci elemanı kim deallocate edecek? Kim bunu silmekle sorumlu? Kim bunu sadece kullanacak belli mi? Değil.
Ortada bir pointer var ve dinamik array'in içerisine iki eleman eklemişiz. Bu pointer'ın sahibi sadece bir kişi mi yoksa ortak birkaç kullanıcısı mı var, o da belli değil. İşte shared pointer ile bu problemi bir sonraki videoda çözeceğiz. Son örneğimize geldim. İlk örneğimize çok benzer, tekrardan aynı problemi göstermek istiyorum. Std vector içerisine integer pointer koyduk. Sonra for loop içerisine vektöre 5 eleman ekledik. Resources içerisine bakıyorum. Her bir elemanı görebiliyorum. İşimiz bittikten sonra en son tek tek elle her bir elemanı silmekle uğraşmamız lazım. Burada for each loop içerisine tek tek her bir resource'ı siliyorum. Şimdi süslü parantezimizin en sonuna geldim. F1 ile çalışacak yerin içerisine giriyorum. Scope bittiği için şimdi vector data structure'ımızın destructor'ına geldik. Belki şimdi koskoca vektör deallocate olacaksa vektörün içerisine pushback ile koyduğumuz her bir değişkeni kendi silebilir diye düşünebilirsiniz. Ancak her zaman heap içerisine allocate ettiğiniz değişkenlerden siz sorumlusunuz. Standart kütüphanedeki hiçbir data structure sizin yerinize sizin heap içerisinde allocate ettiğiniz değişkenlere deallocate etmez. O yüzden ne yapmamız gerekiyor, tekrardan gösteriyorum. Vektörün içerisine de koysanız kendi pointerlarınızı eğer aynı böyle heap içerisine allocate ettiyseniz delete ile tek tek her birini silmeniz gerekiyor. Evet, bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bu videoda memory leak belasının ne derece ciddi olduğunu gösterdim. Sonraki videoda smart pointer'ları göstereceğim. Smart pointer'ları kullanarak burada gösterdiğim tüm problemlerden güvenli bir şekilde kurtulacağız.